Sevgili öğrencilerim, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün 5. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem 1. yazılı yapmış olduğumuz 1. yazılının sorularını çözmek istiyorum. Biz yazılımızı yaptık. Diğer öğrencilerime de faydalı olması için böyle bir çalışmayı sizlere hazırlıyorum. Evet, hazırsanız sorularımıza başlayalım. Sorularımız A, B, C ve test soruları şeklinde hazırladık. A bölümü sorularına baktığımızda verilen kavramları boşluklara doldurmamız isteniyor. Nevruz Bayramı, doğal varlık, kalabalık, tarihi eser, rol, kültür, bayramlar ve UNICEF. Hemen A'ya bakalım. A. Doğada insan eli değmeden oluşmuş güzelliklere nokta nokta denir. Evet, biz buraya doğal varlıklar diyoruz. B. Nokta nokta 21 Mart'ta Türk topluluklarının Ergenekon Dağı'ndan çıkış ve baharın gelişini kutladıkları en eski milli bayramlardır. Evet, buraya biz Nevruz Bayramı'nı yazıyoruz. C. Nokta nokta küskünler barışır, büyükler ziyaret edilerek elleri öpülür. Evet, buraya da hemen ne gelmesi gerektiğini gördünüz. D. Bir toplumda nesilden nesile aktarılan, yaşatılan maddi ve manevi değerlere, düşünce ve sanat varlıklarının tümüne kültür diyoruz. Evet, kültür kavramını yazıyoruz. E. Bireylerin bulundukları grup içinde üstlendikleri görevlere rol denir. F. Nokta nokta dünyadaki tüm çocukların haklarını korumak ve temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla B. Birleşmiş Milletler'e bağlı çalışan kurumdur denilmiş. Evet, cevabımız UNICEF olacak. G. Eski uygarlıklardan günümüze kadar kalmış mimari yapılara, kap, takı, tarım aletleri gibi eşyalara nokta nokta denir. Evet, tarihi eser denildiğini öğrenmiştik. Son olarak da birbirlerini tanımayan, tesadüfen ve kısa bir süre için bir arada bulunan insanlara denir. Evet, bu insanlara da kalabalık deniliyor.
Evet, boşluklarımızın nasıl doldurulduğunu bir kez de sizlere gösterelim istedim. Evet, geldik doğru yanlışlara. Doğru yanlışlarla devam ediyoruz. 23 Nisan, 19 Mayıs, 30 Ağustos ve 29 Ekim milli bayramlarımızdır. Evet, bu ifademiz doğru. Karadeniz bölgesinin halk oyunu kemençe ile çekilen horon, en meşhur yemekleri hamsi pilavdır. Evet, bu yargımız da doğru. C. Hayat içerisinde rollerimiz bulunduğumuz yere göre değişmez. Mesela sen her yerde çocuk rolündesin. Yanlış. Rollerimiz sürekli gün içerisinde de dahi değişebiliyor. Yani sürekli çocuk değiliz. D. Tüm çocuklar oyun hakkı, beslenme hakkı, güvenlik hakkı ve eğitim hakkına sahip değillerdir. Yanlış. Bütün çocuklar bu haklara sahiptir ama bu hakları kullanmada zaman zaman çeşitli nedenlerle kısıtlanmalar yaşanmaktadır. E. Tarihi ve doğal varlıklar ülkelerin turizminin gelişmesinde önemli rol oynar. Evet, burası doğru. Sağlıklı ve dengeli beslenmek, vücut temizliğimizi sağlamak kendimize karşı sorumluluklarımızdandır. Doğru. Mevlana Türbesi, İnce Minareli Medrese ve Karatay Medresesi Kütahya ilimizde yer alan tarihi varlıklarımızdır. Bu yanlış. Kütahya ilimiz değil, Konya ilimiz olacaktı. Evet, C bölümündeki sorularımıza baktığımızda boşlukları doldurmamız isteniyor. Dini bayramlarımızı yazın denilmiş. Dini bayramlarımız Ramazan Bayramı, diğeri Kurban Bayramı. Mevsimlik bayramlarımız Nevruz Bayramı 21 Mart, bir de Hıdrellez Bayramı. Bu da Mayıs'ın ilk haftasında kutlanan mevsimlik bayramlarımız. Geçen ay kutladığımız milli bayramımız, şu anda biz Kasım ayı içerisinde yazılı olduk. Bir önceki ayımız Ekim ayımızdı. Milli bayramımız istiyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Evet.
Evet, bundan sonraki sorularımız test sorularımız olacak. Hemen bakalım. Verilen örnekte Ayşe hangi haklarını kullanamamaktadır? Ayşe 11 yaşında işitme engelli bir çocuktur. Ailesinin maddi durumu iyi olmadığı için onu okutamıyor. Günlerini genelde evde geçiriyor. Beslenme ve barınma, yaşama ve sağlık hakkı. Günlerini sürekli evde geçirdiği için oyun hakkını kullanamıyor. Maddi durumu da iyi olmadığı için eğitim hakkını kullanamıyor. Çalışma ve oyun hakkı demiş. Doğru cevabımız C seçeneğimiz. Evet, hemen diğer sorumuza geldik. Ayhan öğretmenin cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yerlere çöp atmamak, çevreye ve topluma karşı nokta nokta biridir. A. Haklarımızdan, B. İlkelerimizden, C. Sorumluluklarımızdan, D. Duygularımızdan. Cevap sorumluluklarımızdan olacak. Evet, çevreye çöp atmamak sorumluluklarımızdan biridir. Bu paragrafta Neşe'nin hangi rolünden söz edilmemiştir? Neşe'nin rolünden söz edilmemiştir deniliyor. Neşe 5. sınıf öğrencisidir. Öğrenci okulun basketbol takımında oynamaktadır. Hafta sonları küçük kardeşi Ahmet. Küçük kardeşi olduğuna göre Neşe bir abla. Evet. Evet. Teyzesinin kızı Elif ile saz kursuna, teyzesinin kızı da Elif olduğuna göre o da kuzen. Evet, cevap torun olduğunu görüyoruz. Evet, çok amatörce bir çekim olduğu için biraz kamera sallanıyor. Ses iyi çıkmıyor, görüntü iyi olmayabilir. Ama bütün bu olumsuzluklara rağmen çekimlerimize devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıda verilenlerden hangisi toplumun bir birey olarak göstermemiz gereken davranışlardan biri değildir? Kurallara uymak göstermemiz gereken bir davranıştır. Başkalarının haklarına saygı göstermek, evet, toplumda birey olarak göstermemiz gereken bir davranıştır. Bizleri ilgilendirmeyen insan hakları ihlallerine duyarsız olmak. Burası dursun. Kuralları ihlal edenlere karşı usulüne uygun şekilde karşı çıkmak. Evet, bu da bizi ilgilendirir. 3 numaralı cevap olacak. O da C seçeneğimizde var. Evet. Beşinci sorumuz. Beşinci sorumuzda aşağıdaki seçenekte hangisi hak kavramını daha iyi açıklar? Herhalde daha geniş anlamda daha iyi açıklayan. A. Ailemizin bize verdiği harçlık. B. Sınıfımızın içindeki dolaplar. C. Bir büyüğümüz geldiğinde ayağa kalkmak. D. Bir kimseye ait olan yetki ve görevler. Görev, görevler. Evet, siz cevabı görür gibi oldunuz hemen.
Doğru cevabımız D seçeneğimiz. Bize veya bize başkaları tarafından verilen görevlere, yetkiye, sorumluluklara hepsine biz hak diyoruz. Altıncı sorumuz. Dilekçe hakkını kullanmakla ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, dilekçe hakkını kullanmakla. Dilekçede dilek ve şikayetlerimiz yazılı olmalıdır. Evet, sözlü ifadeler dilekçe yerine geçerli olmuyor. Kısa, öz ve anlaşılır olmalıdır. Evet, büyük bir, geniş bir mektup yazmıyoruz. 3-5 sayfa gibi yazmıyoruz. Kısa, öz ve anlaşılır olmalıdır diyoruz. C. Adımız, soyadımız, tarih ve imzamız olmalıdır. Evet, dilekçe sahibi mutlaka adını, soyadını, imzasını, tarihi belirtmesi gerekiyor. Dilekçe sahibi 18 yaşını doldurmuş olmalıdır. Evet, bunu biz söyleyemiyoruz. Örneğin öğrencilerimiz de herhangi bir şikayetlerini okul idaresine, muhtara, ilgili yerlere dilekçe yazarak şikayetlerini bildirebilirler. Yedinci sorumuz sosyal bilgiler dersimizin bize kazandırdıklarıyla ilgili. Evet, sosyal bilgiler dersinin öğrencilere kazandırdığı özelliklerden biri olamaz. A. Kendi toplumunun diğer toplumlardan daha üstün olduğunu öğrenme. Bu dursun. Farklı kültürleri tanıma, yaşadığı coğrafyayı ve dünyayı tanıma, haklarını, görevlerini ve sorumluluklarını daha iyi öğrenerek bilinçli bir vatandaş olma. Cevabımız A seçeneğimiz. Sosyal bilgiler dersi kendi toplumumuzu tanıyıp diğer toplumlardan daha üstün olduğumuzu öğrenmiyoruz. Her toplumun kendine göre yaşayış biçimi var, inanış biçimi var. Dolayısıyla biz sadece onların yaşayışlarıyla ilgili bilgiler alıyoruz sosyal bilgiler dersinde. Evet, 8. sorumuza bakıyoruz. Ne deniliyor soruda? Buna göre olaylarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bir olaya baktığımızda ilk bakışta olayın tek bir nedeni ve sonucunun olduğunu düşünürüz. Ancak olayı daha ayrıntılı incelediğimizde olayın birçok sebeplerinin ve sonuçlarının olduğunu görürüz. Bu duruma olayın çok boyutluluğu diyoruz. Evet, bunlardan hangisi yanlıştır? Olayların birden çok nedeni vardır. Doğru. Olaylar çok boyutludur. Evet. Olaylar kendiliğinden ortaya çıkar. Bu dursun. Olayların birden çok sonucu vardır. Doğru cevabımız C seçeneğimizdir. Olaylar kendiliğinden ortaya çıkmaz. Mutlaka bir çıkış sebebi vardır.
9. Sorumuzdayız. Evet, 9. sorumuz medeniyetlerle ilgili. İlk çağda Anadolu'da kurulan uygarlıklarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, Anadolu'da kurulan uygarlıklarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Anadolu'da kurulan ilk uygarlık Hititlerdir. Doğru. Yaşadığımız bu coğrafyada ilk çağda ilk kurulan uygarlık Hititlerdir. B. Bilime ve özgür düşünceye önem veren uygarlık Urartulardır. Bu bir dursun. İyonlar ve Lidyalılar Ege bölgesinde kurulmuştur. Doğru. Ticarette değiş tokuşa son vererek parayı kullanan Lidyalılardır. Doğru. Evet, B seçeneğimiz, cevabımız B seçeneğimiz. Bilime ve özgür düşünceye önem veren uygarlık İyonlardır. İyonlar. Biz bunlara iyi onlar da demiştik hatırlarsanız. Urartular Doğu Anadolu bölgesinde kurulmuş bir uygarlıktı. 10. sorumuza bakıyoruz. 10. sorumuz, tarih öncesi devirler ile tarih devirlerini birbirinden ayıran en önemli gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Tarih öncesi devirler ile tarih devirlerini birbirinden ayıran en önemli gelişme yazının bulunmasıdır. 11. soruya bakıyoruz. 11. sorumuz, evet hemen bunu da siz çözün. Sümer uygarlığına ait olmayan gelişme hangisi seçenekte gösterilmiştir deniliyor. İlk yazı ve tekerlek Sümerler, ziguratlar tapınaklardı Sümerler, en üstünü gözlemevi olarak kullanıyorlardı. İlk kanun ve anayasa Babiller. Babil kralı Hammurabi'den öğrenmiştik değil mi? İlk kanunlar, ilk yasaları kısa kısas, göze göz, dişe diş kanunları uygulamışlardı. Matematikteki 4 işlem de yine Sümerlere aittir. Geldik 12. sorumuz. Evet, biz varlıklarımızı doğal varlıklar ve tarihi varlıklar olarak ikiye ayırıyoruz. Aşağıda verilen varlıklarımızın hangisi bir yönüyle diğerlerinden ayrılır? Ayder Yaylası doğal mıdır, tarihi midir? Doğal. Sümele Manastırı doğal mıdır, tarihi midir? Tarihi. Uzungöl doğal. Erciyes Dağı doğal. Evet, burada farklı olarak Sümele Manastırı karşımıza çıktı. Geldik son sorumuza. Son sorumuza.
Son sorumuzda da verilen gelişmeleri uygarlıklarla eşleştirdiğimizde sırasıyla hangi seçenek doğru olur? Neymiş bu gelişmeler? Anal denilen yıllıklar, kütüphane, asma bahçeler. Anal denilen yıllıkların Hititlere ait olduğunu biliyoruz. Kütüphane Asurlular, asma bahçelerde Babiller. Doğru cevabımız B seçeneğimiz. Evet, ben de sizin yazılarınızda başarılı olmanızı temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yazılarda başarılar diliyorum.